Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram üzerinde doğrulanamıyor hatasının çözümüyle ilgili birkaç öneride bulunacağım. Öncelikle eğer ki Instagram ödeme yöntemlerinizden doğrulama çekimi için yaklaşık ortalama bir dolarlık bir çekim gerçekleştiriyor ve bunun karşılığında bir kod veriyor. Bu kodu eğer üst üste yanlış girdiyseniz artık kod geçersiz hale geliyor ve kodu girebileceğiniz ekran da geçersiz hale geliyor ve e, hesabınız doğrulamadan düşüyor. Yani doğrulanamıyor. Doğrulama, doğrulanamadığından dolayı da sizin bununla ilgili bir değerlendirme talep etmeniz gerekiyor. Fakat e, son güncellemeler sonrasında Instagram'da değerlendirme talep edeceğiniz zaman e, maalesef ki bir hata, bir bug, e, bir sorun oluşuyor ve bu değerlendirmeyi talep edemiyorsunuz. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar bu konuda öncelikle Instagram ve Facebook'un iş platformları üzerinden gerekli değerlendirmeleri yapmanız gerekiyor. Bu değerlendirmeleri iş platformları üzerinden yaptığınız halde eğer ki hesabınız halen açılmıyorsa o zaman işletme ve reklam hesaplarının değişmesi gerekmektedir. Bu konuda da bir profesyonelin destek sağlaması gerekmektedir size. Ben bu konuyla ilgili yardım ve destek talebi almak isteyen arkadaşlar için açıklama kısmına iletişim bilgilerimi bırakacağım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.